Alanya'nın Sesi Radyosu'ndan merhabalar. Yaşıyor olduğumuz bugünlerdeki sağlık konusunu biliyoruz. Ben ismini telaffuz etmeyeceğim. Allah'ın izniyle bilimle, tıpla inanıyorum ki evde kaldığımız sürece yeneceğiz. Evde kal Türkiye. Evde hayat güzeldir. Sizler için yazmış olduğum bir söyleşi okuyacağım. Evde kalın, evde dinleyelim. Hey! Bir dakika durur musun yaşamakta olduğumuz hayat? Acısıyla neşesiyle, derdiyle kederiyle, iyisiyle kötüsüyle, sevgisiyle sevgisizliğiyle resmini çekeceğim hayat istemiyor musun? Aslında istiyorsun da karar veremiyorsun. Hayat, her şey aynı düzeyde olmadığı için olmamalı da diyorsun. Neden bu kadar hızlı geçiyorsun ki? Bırak da aheste aheste yaşamanın, hayatın tadını alalım. Gerçekte olduğu gibi karışık, bulanık çıkacaksın. Resimlerde, resimlerdeki gibi. Siyah beyaz olmak zorunda mısın hayat? Renklerde, resimlerde. Hadi biraz gülümse. Hadi, hadi gülümse. Biraz da renk katalım olmaz mı? Seni yaşamak için kolay değil biliyorsun hayat. Sancılı olan bu yaşamda, hayatta biraz da mutluluk, tebessüm katalım. Yağmur başladı. Bak yağmur başladı, gözyaşı gibi. Şemsiye açalım. Yok yok, açmayalım. Şemsiyeyi açmayalım. Bırak yağsın yağacağı kadar. Kırılan kalpleri, yanan yürekleri az da olsa ferahlatır. Riyakarlıkları, kötülükleri belki temizler. Rahmettir, berekettir. Yağsın, yağsın yağacağı kadar. Mavi beyaz bulutlardan da alalım. Saflığı, güzelliği, dürüstlüğü, çocuksu duyguları, sevgileri de katalım. Aa, bak gördün mü? Yağmur durdu. Güneş doğuyor, ne güzel. Hadi bulutları, hadi, hadi bulutları çekelim. Güneşi kapatmasın. Ne güzel olur. Bırak doğsun güneş. Belki soğuk buz tutmuş kötü yürekleri biraz da olsa kıpır kıpır ısıtır. Onlar da sevgiden, güzellikten nasibini alır. Ha, unutmadan bekle bekle. Bekle, kıpırdama hayat. Biraz da gök kuşağı alalım. Biraz da olsa ne güzel renklendin be hayat. Bak ne güzel renklendin. Bırak da bunları hep beraber yaşayalım.
Olmaz mı? Neden? Niçin? Peki niye? Neyse, yaşadığımız bu yaşamı, hayatı her haliyle bizler yaşıyorsak yine de güzel, seviyoruz. Seviyoruz sanırım bu hayatı. Hayat yaşam bir sinema, tiyatro. Bizler de bu sahnede oyuncular olarak perde kapanana kadar saygın, sağlıklı, anlamlı, gururlu, azimli, en güzelinden başrolü oynayacağız. Hadi sahne hazır bir hayat. Şöyle anlamlı bir bak. Bir resmini çekeceğim. Hadi çekiyorum. Çektim. Resmini çektim hayat. Hadi. Hadi mutlulukla yaşayalım. Sağlıkla yaşayalım. Hadi evde kalalım. Evde mutluluk, huzur var be Türkiye. Alanya'nın Sesi Radyosu'ndan hoşça kalın diyorum. Ben Gülsen Roza Özden.